Ece ne yapıyorsun sen?
Hmm, deniyorum.
Dönmüyorsun. Nasıl dönüyorsun? Ne kadar hızlı döndün. Ay Ece dönme dolap gibi dönüyor. Bir de ben döndüreyim mi seni?
Aa, evet.
Hadi güzel otur bakayım. Çok hızlı mı dönelim?
Evet.
Bir dakika. Çok hızlı döndüreceğim şimdi ben Ece'yi.
Afiyet olsun, ben yedim mi?
Hayır, yemedi daha.
He. Hadi videoyu çek.
Çekiyorum.
Hmm.
Çok hızlı döneceğiz. Hazır mısın? Evet, az kaldı.
Anne babam kızdı.
Ne oldu?
Babam kızdı.
Ay, kafası sıkışmış Ece'nin. Bırakıyorum artık.
Evet.
Bıraktım. Aa! <laughs> Çok hızlı döndük.
Ne çıktı hala?
Bir de çok hızlı mı sallayayım?
Bakıyor.
Ne kadar çok döndün Ece. Bir daha döndüreyim mi?
Hayır. Hala attı.
Döndürmeyeyim mi?
Attı hala.
Sallayayım mı?
Evet.
Ama tek elimle sallayamam. Hadi o zaman görüşürüz diyelim.
Çiçe.
Bay bay.
Bye bye.